İzledik ya. Ama tam izlemedik.
Kalmadı.
Randy25 Fanny Montage. Bunun Montage'sini izledim. Bu çocuk Fanny oynamıyor birader ya. Freestyle. Freestyle. Bu çocuk Fanny oynamıyor babacım. Yaşıyor ya. Bu çocuk ayrı bir şey ya. Bu çocuk ayrı bir şey chat. Ay! Bayılıyorum böyle sahnelere.
Only a small percentage of people that watch my videos are actually subscribed.
Ne diyorsun lan? Ne? Ne? Hadi kardeşim başka kapıya.
O değil de ilk videoda hani en başında kanka bir 10.000 hasar yemiş kuleden, fark ettin mi?
Aha. Ay! Çok güzel girmiş. Duvar dibine yaklaşırsanız eski zamanları Fanny'nin ya. Çok güzel alıyor ya.
Çok güzel dönmüş. Çok güzel dönmüş. Kanka Efe, şu ana kadar 4 dakika izledik moruk. 4 dakika hakkında, adamın fanisi hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka halata o kadar hakim ki.
Değil mi ya?
Şu an elin odaklandım, böyle izlemiyorum. Hiç zamanın farkında değilim.
Ben de kanka bağımlısı olup konuşasım gelmiyor ya. Muazzam bir çocuk ya. Muazzam oynuyor ya. Devam. Bu ne oğlum ya? Ben yapsam enerji yetmez ama. Ah, burayı tekrar izlerim. Burayı tekrar izlerim. Çok güzel giriyorsun oraya. O ne oğlum?
Spider-Man'in kayıp kardeşi.
He?
Spider-Man'in kayıp kardeşi.
He, çok güzel dönmüyor mu oğlum oraya? Ih ih. Muazzam döndü. Ben yapsam ölürüm ama.
<laughs>
Ih. Resmen önüne serdi. Al dedi. Kes dedi. Dayıcım dedi. Ah, burayı tekrar izleyeceğim. Dur kanka ya, bir şey izliyoruz dur.
Selamlar. İnsan hoş geldinler. Şeref.
Hoş gelmedin kanka, her zaman kalbimdeydin zaten.
Neyse susuyorum.
<laughs> Uf, bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Benim çarcan yenilemez.
Yok mu bir funny videomuz?
<laughs>
Bu yeni videom, bu yeni paranoid mi kardeşim?
<laughs>
<laughs>
Ih, ih emme. 4 ne ola?
Bu nasıl oynamak kanka? Adam yürüyor.
Ne?
Adam ip atmıyor, yürüyor, yürüyor.
İple yürüyor değil mi?
Sanki yürürken oynuyor ya.
Adam iple yürüyor ya.
Ama kanka TR serverında oynatmazlar bunu bak. Yemin ederim.
Bak, Endonezya'ya gitsek de bu kadar iyi oynayabileceğimizi çok düşünmüyorum.
Yok ama TR serverında 5 kişi buff basar yine de oynatmaz kanka ya.
Evet.
Ay duvar dibindesiniz oğlum. Ben de gör o pozisyonu, ben de gördüm dayı.
Ay.
Ay bir girdi. Uf uf. Oy, ne yapıyorsun sen?
Ay.
Ölümsüzüne güveniyor. Ay.
Çal o bu lordu kardeşim.
Adam tryhard babacım.
Şöyle bakınca insan oynayası geliyor değil mi buna?
Aynen aynen.
Oyuna giriyorsun ama 0-7.
Abi çok iyi ya. Bu çocuk ayrı bir şey dayı. Niye teşekkür ederim kedi için. Abi <laughs> Hilmi az daha baron diyecektim. Bu çocuk ayrı oynuyor Fanny gözümde ya valla.